Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki dakikada bir takipçilerimizi alıyoruz. Sizler de bu şekilde takipçileri alabilirsiniz. iki dakikada bir hesap değiştirerek takipçilerimizi aldık. Merhaba arkadaşlar, ben Veysel. Bugün sizlerle e, gene ücretsiz takipçi kasma üzerinden gidiyoruz videolarda. Bugünkü sitemiz mix takip nokta com adlı sitemiz. E, bu sistemde havuz mantığıyla çalışan bir sistemdir. Yani hesabınızla giriş yaparsınız. Kendi hesabınızla giriş yapmayın tabii ki. E, hesabınız kapanabilir veya şifresi değiştirilebilir. E, buradaki havuz mantığı şudur. Siz onları takip edersiniz. Onlar sizleri takip eder. Buradan Instagram takipçidir, Instagram beğenidir, TikTok takipçidir ve benzeri e, şekilde takipçi kazanabilirsiniz. E, yalnız dediğim gibi fake hesaplarla giriş yapın bu sisteme e, ve yaptığınız fake hesaplar kullandıktan sonra şifresini değiştirin. Ben zaten geçen video, videoda kullandığım hesap vardı. Tekrardan onu kullanacağım. Bakın arkadaşlar, hesap buydu. Direkt sisteme giriş yapalım. Buradan direkt giriş yapa basın. Arkadaşlar tekte giriş yapmayabilir. Maile kod isteyebilir. O kodu direkt alırsınız buradan. Bazen bekletebiliyor. Bakın benim dediklerimi söylüyor. Havuz mantığı sistemiyle çalışmaktadır vesaire vesaire. Kaydedelim şifremizi. Arkadaşlar buradan sizleri kimin takip edip etmediğini görebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi tüm takipçiler bizi takip ediyormuş. Buradan beğenidir, yorumdur, görüntülemedir, erişimdir, kaydetmedir. Gördüğünüz gibi canlı izlemedir. Bir sürü özelliği var. Tabii ücretsiz almak istemezseniz burada beğeni paketleri de var tabii ki. Oradan paket de alabilirsiniz. İlk seferde yüz yirmi beş takipçi gönderebiliyorsunuz maksimum. Arkadaşlar bu da benim kendi hesabım. Gördüğünüz gibi on yedi bin yüz takipçim var. Ee, ve bu hesaba gene göndereceğim. Sizin takipçileriniz de aklımda, e, video gelince sizlere de göndereceğim takipçiyi. Pazar günü gelir muhtemelen video. Pazar günü sabaha gönderimi başlatırım arkadaşlar. Bir yirmi kişiden fazla bu sefer yazan olmuş. Tabii geçen seferki gibi beş yüz takipçi gönderemeyeceğim çünkü çok fazla isteyen var. Ee, arkadaşlar yani biraz beni <laughs> aşıyor yani. Fazla fazla istiyorsunuz da şöyle düşünüyorum. Bir sonraki seferde e, videolarda şöyle yapacağız arkadaşlar. elli yüz kişi yazsın, fark etmez. Ne kadar fazla kişi yazarsa o kadar fazla takipçi diyelim de. Şöyle diyelim mesela. yüz takipçi yazmışsa on takipçiye ben iki bin adet göndereyim. Aralarından çekiliş yapalım. iki bin adet yollayayım. Hiç ne olsa şansınızı da denemiş olursunuz. Daha fazla da alırsınız takipçi. Bence böyle daha iyi olacaktır. Bir sonraki videoda böyle yapacağım. Tabii ki bu yüz yirmi saniye bekliyorsunuz burada, onu da söyleyeyim de. yüz yirmi saniye bekledikten sonra takipçileriniz gele, ge-, geliyor. Ben yüz yirmi beş adet göndere bastım. yüz yirmi beş adet takipçi gelecek. Bazen daha az da gelebilir. Bazen üzerinde de yolluyor, yolluyorlar. Bekleyelim arkadaşlar, takipçilerimiz gelsin. Ben tekrar tekrar yapacağım. Bugün ne kadar yapalım? Bugün sekiz yüz adet yapalım biz. Ya da dokuz yüz adet yapalım. dokuz yüz civarı yapalım yani. bine yaklaştıralım.
Yani böyle böyle istediğiniz şekilde takipçi kasabilirsiniz. Düşünün dört tane hesap açarsınız. Bir de bu yarım saatte mi? Bir saatte bir yenileniyor. E, dört hesap açarsınız. dört hesap başı yüz yirmi beş yüz yirmi beşten beş yüz takipçi yapar. Bununla üst üste yaptığınızda bin takipçi kasarsınız. Böyle böyle kasabilirsiniz. Tabii videoyu uzatmayayım. Buraları keseceğim. Evet arkadaşlar, saniyemiz bitti. Şu an takipçi adedimizi göreceğiz. Ne kadar takipçi gelmiş diye bize. En son on yedi bin yüz takipçim vardı. on yedi bin iki yüz elli falan, iki yüz yirmi beş falan olması gerekiyor. Bakalım, kontrol edelim. Evet, sayfamızı yenileyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçiler gelmiş. Bakın görüyorsunuz, takipçiler gelmiş. Yani böyle böyle yapacağım. Tabi bu araları atlayacağım. Ee, en son takipçi adedimi sizlere göstereceğim. Evet, gördüğünüz üzere bugün de bin takipçi kasmış olduk bu sistemden. E, fakat arkadaşlar yüz yirmi beş yazıyor da bazen daha az da gönderebiliyor. Bazen bir miktar düşük de gönderebiliyor. Ama sürekli gönderiyor. E, sistemi sizler de kullanabilirsiniz. E, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sorunla karşılaştığınız süreçte bana yazmanız yeterlidir. İyi günler dilerim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin.